on dokuzdan sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir açıklaması olacak. Bugün de yine gözler kulaklar ekranlarda olacak. Bunu hatırlatalım ve Sabah gazetesiyle devam edelim. Korona yıldızların havasını söndürdü. Hemen bakalım sürmanşete. Dünyayı alt üst eden virüs salgını futbol dünyasını da derinden sarstı. Neymar'ın değeri yüz altmış milyon eurodan yüz yirmi sekiz milyon euroya gerilerken Messi ve Ronaldo da düşüşten nasibini aldı. Süper Lig'de ise kulüplerin değer kaybı bir milyar lirayı ulaştı diyor. Ee, O e, haber ilk sayfada sürmanşette ve Başkan Erdoğan'ın polis teşkilatına kutlama mesajı, fedakarlık ve cesaretiniz bizleri gururlandırıyor. Manşete bakalım. Güzel havaya aldanmayın, tehlike sürüyor. Havaların ısınması korona tedbirlerini gevşetti. Uzmanlar da endişeli. Evde kalın, dışarı çıkmayın. Eğer dikkat etmezsek vaka sayımız artacak diyor. Koronavirüs sıcakta kaybolmuyor. E, maskem var diye kalabalığa karışmayın. Hocaların sözleri var. E, hemen okuyalım. Hasan Tezer yine bilim kurulundan hocamız. Açık alandayım anlayışından artık vazgeçin. Duyarsızlığın İtalya ve İspanya'yı ne hale getirdiğini gördünüz. Nisan sonuna kadar olan süre çok önemli dedi hoca. E, Profesör Doktor Levent Yamanel, havalar ısınınca virüsün kaybolacağı ile ilgili bir bulgu yok. Deniz kenarına çıkmayı bırakın. Bu zor süreci kurallara uyarak ancak atlatabiliriz dedi. Yine Doçent Doktor Ümit Savaşçı, özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar evde kalsın, çalışmak zorunda olanlar el hijyenine çok dikkat etsin ve mutlaka maske kullansın dedi. Profesör Doktor Kemalettin Aydın, nasılsa maske takıyorum diyerek kalabalıklara karışmak, sahil kenarlarına çıkmak çok ama çok tehlikeli diye de devam etti. Yasağa rağmen e, vatandaşlar güneşi görünce dışarı çıkıp banklarda oturup yürüyüş ve spor yaptı. Dünden kareler, birkaç fotoğraf karesi size de gösterelim Ortaköy'den, İstanbul'dan. İşte aynen burada dediğimiz gibi sıcak havayı görünce insan, insanımız kendini dışarıya atmış durumda dün. Hafta sonunda inşallah böyle manzaralarla karşılaşmayız. Türkiye'nin gururu, yurdun birçok yerinde yükselen şehir hastaneleri koronavirüsle mücadele vatandaşlara güven kaynağı oldu. Ve bütün Marmara'ya soluk aldıran Bursa Şehir Hastanesi bin üç yüz elli beş yatak kapasitesi ve her türlü sağlık ünitesini bünyesinde barındırmasıyla Türkiye'nin en nitelikli hastanelerinden biri olarak dikkat çekiyor. Peki dünyada neler oluyor? Dünyada koronavirüs rakamları nasıl? yüz günde vakaların sayısı bir buçuk milyonu aştı. Birazdan bakacağız rakamlara. Ölümler doksan dört bin yedi yüz yirmi yediyi geçti. üç yüz elli üç bin kişi iyileşti. Avrupa ve Amerika'da virüs trajedisi bir taraftan büyüyor. Boris Johnson yoğun bakımdan çıktı, İngiltere Başbakanı. Ve Ücretsiz maske eczanelerden dağıtılacak, vatandaşlara S M S ile çağrı gidecek. E, bu da bir başka başlık, en çok sizden e, aldığımız sorulardan biri. Yerli solunum cihazı haftaya hastanelerde, tarihi keşiflerin arifesindeyiz. O da e, yine e, her alanda tarihi atılımların ve büyük ideallerin gayretindeyiz. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Fatih Sondaj Gemisi'nin çalışmalarını değerlendirdi. O da yine ilk sayfada o haberin ayrıntıları Sabah gazetesinde. Şimdi karantina bu sürecin tabii ki en önemli ayağı.